Herkese merhaba arkadaşlar. LifeAfter'a yeni başlayanların aklında oluşabilecek bazı soruları cevaplayacağım şimdi. İyi seyirler şimdiden. Sol altta gördüğünüz bir posta kutusu var. Yani şu mesaj simgesi. Onun altında iki tane kafa var. Ona basın. Buradan arkadaş ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşınızla falan başlarsınız veya birini eklemek isterseniz buradan ekleyebilirsiniz. Daha sonra oyunun size verdiği motoru sağ üstte araba simgesinin üstüne basıp bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Mavi olunca kurabilirsiniz demektir. Buradan yakıt dolduruyorsunuz motorunuza. Sonra buraya basarak köpeğinizi gezdirebiliyorsunuz. Mesela aracınız bug'da kaldı vesaire, aracı sıfırlaya basıp bir yanına falan alabiliyorsunuz. Sonra aracınızı tekrar garaja almak isterseniz geri çağırmaya basıyorsunuz. Tekrar o motoru çıkarttığınız yere basıp. Ardından farklı olarak ne anlatabilirim? Mesela aracınızın benzini bitti. Haritalarda benzinlikler var fakat siz çok uzaktasınız diyelim benzinliğe veya yoktur haritada. Buradan nanoplastikten yapın. Siz de açıksa levelinize göre. Buradan benzini üretebilirsiniz. Ve ayrıca leveliniz biraz yükseldiğinde 20 ya da 15'ti tam olarak hatırlamıyorum. Nanoplastik açılacak sizde de. Buradan nanoplastik kısmına basıp nanoplastikle yapabilirsiniz itemleri. Bu daha karlı olacaktır sizin için. Malzemeyle yapmayın. Ve insanlar şey söylüyor, ben bir item yapıyorum, bu item kayboluyor falan diye söylüyor. Mesela itemleriniz kayboluyorsa bu itemlerin dayanıklılık süresi var. Baltadır vesaire. Dayanıklılığı var. Ne kadar ağaç kesersiniz mesela o kadar çabuk kaybolur. Silahlar da aynı şekilde ne kadar ateş ederseniz o kadar dayanıklılığı gider. Baltanın ve silahın dayanıklılığı geri yükseltilemez çünkü kolay yapılan itemler bunlar. Şöyle söyleyeyim size. Mesela silahınız, bu silahın dayanıklılığı şu an kaç mesela? 351. Yatağın yanına eğiliyorsunuz. Buradan kullanıma basıyorsunuz ve çevrim dışı ol ve dinlen. Eğer buna basarsanız 40 zırhınızın 40 dayanıklılığı yükselir. Silahınızın da 40 dayanıklılığı yükselir. Aklınızda bulunsun. <clears throat> Daha sonra mesela bazı itemleri bulamıyorsunuz. Sizden oyun bir şey yapmanızı istiyor. Muhtemelen dişli istasyonundadır. Şöyle bakacaksınız. Silahlar yapın mesela. İşlenebilir de oluyor çoğu şey. Ardından zırh yapımı işlenebilir. Bu tür şeyler. Sonrası malzeme tezgahı işlenebilir. Mobilya olarak burada gözüküyor. Ve eğer burada da yoksa da formülde vardır. Burada yani.
Şimdi formül Arge oyun başında verir size, ne işe yaradığını merak etmişsinizdir. Buradan sentez atıyorsunuz, yani formül kullanarak buradan silahları çıkartıyorsunuz. Silahları, zırhları vesaire. Daha sonra bunları yapıp satabilirsiniz. Fakat düşük level'da formülünüzü hiç harcamayın. Yani şunu formül parçasını sentez 60'a kadar veya sentez 70'e kadar biriktirin. Çünkü diğer sentezler size para kazandırmaz. Bu sentezleri bekleyin para kazanmak için. Biriktirin yani formül parçanızı. Ardından anlatabileceğim başka ne var size? Bir de size şunu da söyleyeyim, eve önem göstermeyin düşük level'dayken. Ben köşk 12 falan olduğumda yaptım bu evi. Şu anda köşk 12'yim. Yani kötü bir ev, çok güzel de bir ev değil ki, ihtiyacım da yok öyle güzel bir eve. Level'ım daha çok yüksek değil o yüzden. Başka olarak ne anlatabilirim? Mesela bir şey yapacaksınız. Şu build'e basın. Buradan hemen yapabilirsiniz. Dekorasyon, anlaşma, özellik, mobilya, yapı. Buradan ev yapılabiliyor. Ve mesela bu itemler şöyle yapalım. Build'e basıp bir şey sileceksiniz mesela. Silmenize gerek yok arkadaşlar bunları kımıldatmak için. Şöyle yenileye basın. Sonra buradan üstüne basarsanız bu item sorunsuz olarak kalkar. Tekrar buraya koyabilirsiniz bunu. Şuradan yapı, merdiven, kısa merdiven. Buradan da tekrar koyabilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyoruz derseniz, buraya geliyorsunuz. Buradan hemşireyi 3000 dolar karşılığında yapabiliyorsunuz. 1,5 saat boyunca size 5,5 saat hak verir. Bu şekilde yapabilirsiniz yenilenmeyi. Daha sonra bakalım. Ve nanoplastik şu şekilde üretiliyor. Buradan dönüştüre basın. Burada işinize yaramayan itemler varsa bunları dönüştürün. Bakın ben dönüştürmüşüm biraz item. Bana bir miktar nanoplastik verdi. Bunlar benim işime yaramayan itemler olduğu için dönüştürdüm ben. Yemek konusuna gelirsek sizin en başta yapacağınız yemek işi olur muhtemelen. Reçel ve mangallanmış etler yapın. Reçelde ustalaşırsanız sizin için iyi olur. Ve bu az önce haritadan çıkan bosslar var ya, patronlar. Altta yazdı mesela. Onlara gidin sürekli. Bir tane iki tane vursanız bile size ödül veriyor bazı haritalardaki. Günlük 3K altın ve kurşun geçirmez seramik falan veriyor. O da sizin işinize bayağı yarayacaktır yüksek levellerde. Daha sonra ne yapabilirsiniz? Başka size anlatacağım ne var?
Bu şekilde cevher çıkartabilirsiniz. Bunlarla ilgili detaylı bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Öğretici bir video daha çekmiştim. Yani bu kadar genel olarak. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlara yazın. Cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkürler.